Bine bine bine. <laughs> Siktir lan. Dur bekle. Bakalım çok merak ettim. Herkes dürüst olsun. Bu alışkanlıklar, anlatılan alışkanlıklar sizde varsa gerçekten kendinizi analiz edip bine değil ben yazın. Yoksa yok deyin. yüksek insanların 12 alışkanlığına girecek. Bilmiyorum videonun nasıl bir şey olduğunu izlemedim yani. Eski bir tane bonus da yapabiliriz. Bu insanlar neden başarılılar? Zekaları herkesin zekası yüksek. Yani hiçbiriniz daha az zeki değilsiniz diğerlerinden. Lakin belirli alışkanlıkları hayatlarına tutturuyorlar ve bunlar onunla bir adım önde olmalarını sağlıyor onlara. Hangi alışkanlıklar? Gelin görün. Merak ettim. Hoş geldiniz. İlk ikisi zaten çok ilginç gelecek size. Diğerleri de ilginç ama ilk ikisinde ya o ne alaka diyebilirsiniz. Birincisi kendi kendilerine konuşurlar. Ben şerefsizim konuşuyorum. Hep de anlatırım. Ya iki yüksek insan gördün mü bak. Vay be. Ha, onu bile Çok olmuyorum ama? Ya kendinle oğlum, Harbiden abi. kendinle tartışmak kadar güzel bir şey yok. Sinirliyken hele bilhassa bir şey sinirlendiysem üf. 40 dakika 50 dakika bunu mesela akalar makalar ben böyle arada bir kafam yandığı zaman denk gelenler oluyor. Ee, abi sen kafayı yemişsin, sıyırmışsın. Al bak işte kendi konuşmak. Bence chat'teki birçok kişi de konuşuyordur. Ne oluyor ya <laughs> abi böyle kendine bir şey söylüyorsun. Bak şu olay şöyle ama bunun bu da bu yüzden böyle. Evet. Ama onda da şu var falan böyle hani sen asıl konudan sapıp anasının hikaye kadar konuya dalıyorsun falan böyle ama zevkli. Tamam chat ben yazıyordum. Mesela burada bizim Discord'dakiler kendinizle konuşuyor musunuz? Delikanlı gibi soruyorum. Ama ben kendimle tartışıyorum. E tamam, ben konuşuyorum ya bayağı. <laughs> ya illa ben illa kendi kafası falan diyorum kendime. Evet. Bir şeyler dönüyordur da ben hiç öyle sesli sesli çok konuşulum olmamıştır. Ya yani. yani. mesela şey falan de hani de konuşuyorum, yani. konuşuyorum. Ne yapacaktım ya? Ha tamam şunu yapacaktım falan tarzında. Ha, o tarz şeyler normal. Abi yani. ben onu yapmıyorum. Ben bayağı böyle bir durum varsa ortada sanki biriyle tartışıyormuşum gibi sesli evet, bir şekilde yapıyorsun. duvara karşı falan da Duvara yani. karşı falan da konuşuyorum. Böyle yürü, volta atarken sesli sesli anlatıyorum. Bence bunu gruplamamız lazım. Şimdi şu var mesela Flavor'un verdiği örnek var. Mesela hani ne yapacaktım ben ya ha, şunu yapacaktım demek var. Bir de ya bugün yine kendimi çok hissediyorum. Ulan şundan yapsam mı yapmasam mı falan gibi istişareleri düşün sesli yapmak var. Mesela ben ikisini de sesli yapmıyorum. Ben de. Ben hmm. de. Ben, ben de yapıyorum. şey oluyor abi mesela. Yanlış bir şey yaptığında senin ben kafanı böyle kendime böyle sövdüğüm anlar oluyor. azarlıyorum ben Ben kod kodla uğraşırken çok oluyor ya. Bayağı bildiğin kendinle kavga ettiğim oluyor. Bu arada chatten bir sport ile diye bir arkadaşımız, ''Abi ben sevdiğim kızla konuşuyormuşum gibi yapıyorum.'' demiş. Seninki yoktu <laughs> kardeşim. <laughs> o, o, o yüksek yüksek IQ'dan değil, o mastürbasyon. Onun gibi bir şey öyle yani. Ki, evet, biraz öyle. Evet, kendi kendine konuşmak yüksek IQ'lu insanların alışkanlıklarından bir Zekası tanesiymiş. IQ'su Tabii mi? bu ne kadar doğru veya ne kadar dolu bilmiyorum, sadece izliyorum yani. İnsanlar kendi kendilerine konuşurlar. Sebebi şudur sürekli teyit alacakları, toplantı yapabilecekleri zeki bir insana ihtiyaç duyarlar. Ve bazı insanlar hatta sesli kitap okuyanlarda da vardır bu. Onu da öyle yapalım. Tam doğru mu yaptık? Bir bakalım. Gözlüğü takar çıkartır. Kalemle not alır. Sağlamasını yapar. Tamam. Çok zeki olmayan insanlar sürekli başkalarına ihtiyaç duyar. Mesela bir işi yaptı. Bitirecek. Ya Mahmut baksın da ondan sonra ilerleyeyim. Mahmut'ta bak. Bizim 8 Born ekibi. <gülüyor> <gülüyor> ya da bizim, ekip. bizim ekibin notu. Bak, <laughs> bu da ilerleyemez o fırsatı kaçırır. Dolayısıyla kendi kendinize konuşuyorsanız emin olun zekisiniz hiçbir şeyden korkmayın. İki, komiktirler. <laughs> bu kadar da net söylenmez. Aa, <laughs> ya bu öyle bir şey. <laughs> Kendi kendinize konuşuyorsanız net zekisiniz. Abi bu kötü bir semptom da olabilir yani tam şüphelenebilirler de. İkinci seçenekten elendik ya. Yüksek mizah zekası. Ben de burada savunamayacağım kendimi yani. Yüksek mizah zekası farklı bir şey mesela ben onlardan biri değilim. Var mı bizde bakayım? Yok. <gülüyor> <gülüyor> yüksek Zikra. Mizah zekası ne demek? Ya Zikra var. Bir insan kendine ben yüksek mizah zekalıyım diyemez herhalde zaten. Bence de diyemez. ya. ya. Grubun şakalarına neyse yani. Ya gerizek alıyor. <laughs> <laughs> o RR yazıyorlar. Anlatarak değil. Herkesin anlamadığı ilginç ince zeka esprileri yapabilirler. Mesela örnek vereceğim burada. Lor. Ee, yok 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 bizde komikli flower olsun, rane olsun falan var. Zikreyi katmıyorum buna ama. Ee, <gülüyor> mesela <gülüyor> hayır. <gülüyor> ben Basit. Ne oluyor ya izlerken mesela Ceyda var biliyorsunuz Fırat'ın eşi. Ee, onun mesela esprilerine çok gülüyor. Gülmek değil de hani nasıl nereden neyi bağlıyorsun ulan diye şaşırıyorum mesela. Sen Acaba ben yapınca kötü oluyor ama. On, ya seninkisi mal mal espriler amına koyayım. Ne o öyle bir espri değil o. Sen kasıyorsun, <laughs> araştırıyorsun onları. Kendin o an üretmiyorsun bence. Yarat Vallahi bak yaratıcı espriden denilen bir şey var yani kimsenin düşünmediği farklı bir açıdan düşünerek bir şey yorumlamak. Mesela bazı insanlarda bu var harbiden dinlerken ulan gülüyorsun ya komik olmasa bile Allah Allah nasıl düşündü lan bunu diyorsun. Bence o tarz bir şey bu. Bence. Bilmiyorum. Tolga Çevik mesela aynen. Çok enteresan yerlerden vuruyor. Bence evet. bunun en güzel örneği Tolga Çevik, Cem Yılmaz falandır. Yani doğaçlama çok ince noktaları yakalayabilme yetisidir bence burada önemli olan. Şaka espriden çok. Ben de öyle düşünüyorum. Pratik zekanın da böyle etkisi var gibi buna. Priyoks hoş geldin. Vardır. Bu da insanlara ya Bakalım, bu garip bir adam. Çünkü daha az komik olan çevrelerde ya da kültürü düşük çevrelerde bunlar sivri kalır. Ne dedi şimdi komik mi bu? Ne bu? Espri mi, şaka mı? Bir sonraki maddeye geçmeden sizle birlikte küçük bir test yapalım. Hadi bakalım. Mizah zekanızı ki birazdan göreceksiniz, gözlem yeteneğinizi de beraber ölçecek küçük bir test. Şu an ekranda gördüğünüz karikatürler size ince zeka ürünü geliyor mu? Gülümsetiyor mu? Ya da düşündürüyor mu? Yoksa çok saçma mı geliyor? Bir bakalım. Göreceğiniz karikatürlerden kaç tanesi size "Aa, ilginçmiş. Bu gerçekten güzel bir zeka barındırıyor." diyecek? Buna anlatayım. Malum. Başka bir şey ya. mi var? Bunları yapanlar ileri zekalı falan. Var da. bir şey diyeceğim. Hayır, bir şey az önce şey tek, tek dikkat et. Di di bak, yani, bak. Ya, ya, bu arada. Hayır oğlum. Çizen, şunu bak kadının, ya. kedinin gölgesini ya, kedinin kendi bedenini, kadının kıyafetine oturması. Bu arada hani, hani, bir önceki de çok güzeldi. Ha. Evet. O sarılı gölge sarılıyor falan. Abi illüstrasyonla uğraşan insanlar her gün bunlardan onar onar yapıyor yani. Tamam da yapması... Kes, lan, kes Sana ilginç geliyor mu gelmiyor mu? <laughs> Değil gelmiyor. Yani Facebook'ta paylaşırım 60 gelince. <laughs> evet, günlük şey bunlar. Dinozor. Ben mi böyle bakıyorum? Yok bu, bu ka kadın yüzü bu da dinozor <laughs> Ya kadın yüzünden dinozor yapmış var, abiler işte bu. Boş iş. <laughs> Burada sandalyenin <laughs> sikiş düşündü. <laughs> Şunu fark ettiniz mi soldaki çok mevzuyu? Bu arada. Bekarlık sultanlık maksadıyla. Normal. <laughs> bu çok iyi bunu bilin. 2008'lere var bak e, bu vardı. çok eski bunlar. hatırlıyorum bunları. Facebook'ta paylaşıyorduk işte bunları küçük. Bunun konuyla ne alakalı. Anlamadım. Ee, ne? az hani canım acıyor gibi anlatmayı bayılır. Çünkü kendileri mizah ee. üretemiyordur. Ürete. O muydu olay harbiden onu gördük zaten. Ben başka bir şey aradım. Aynen iyi sanatçıların beste yapabilmesi, dandik sanatçıların yapılmış besteleri hmm. Labare gibi. 3. <laughs> gözlem ve analiz yapmayı çok iyi bilirler. En sevdiğim şey. En sevdiğim şey ama işte ne neyi yani neyi ne bunu şey gibi yorumlayabilirsin. Neyi ne şekilde gözlemledin? Yani herkes bir şeylerin gözlemini yapıyordur ama işte burada evet acaba abi, burç yoruma gibi bir şey bu şu an. Yani doğru gözlem mi, yanlış gözlem mi, kimi ne şekilde yorumlarsa ya da gözlemleyen adam ne kadar iyi gözlemliyor? Yani gözlem yapış çeşidi de çok şeyleştirir Gördüğünüz gibi gittikçe daha fazla detay gösteriyor. Peki bütün bu gördükleriniz içerisinde size garip gelen bir şeyler var mı? Çok zeki insanlar buradaki gariplikleri anında anlar. Bu arada gördüğünüz gariplikleri de yorum bölümüne yazın. Bakayım ne gariplik görüyoruz. Bir sürü garip şey var burada yani baktığın zaman. Kollarını açmış dayıya bakma. Evet mesela şu ne yapıyor? Aynen, garip mesela buradaki ne? Bu zıp zıp mı oynuyor? Neydi o bir şey vardı? garip Bir de mesela niye herkesin şu... üstündeki renkli kıyafetler fosforlu? Orada. Herkes şu an IQ'sunu yükseltmek arkadaşlar. <laughs> şey. Evet evet. zorunda arkadaşlar. Mesela Artık bu soldaki, soldaki, ne soldaki ya. niye bu renkte yani bu? <laughs> Hı, şu arkadaki de bir garip bir şey Analiz şey. gözlemi sağlıklı yaparlar, tek taraflı yapmazlar. Analiz gözlem için mutlaka bütün bilgiye sahiplerdir. Oturup da ben bunu niye izliyorum ki demezler. Bir belgeseli izliyorsa oradan alacağı bir şey vardır. Bir kitabı okuyacaksa okumak için okurlar, bilgi almak için. Sırf birilerine hava olsun diye kitabı Instagram'da paylaşmak Aa, için asla böyle şey yapmazlar. Meşhurdu. Sosyal medya umurlarında değildir. 4. Geçmişten veri ve data çıkarırlar. Aynı şey ama olsun. Ne yapar biliyor musunuz zeki insanlar? Ya of ya keşke öyle yapmasaydım. Keşke diye bir kelimeleri yoktur. Olan olmuştur. Sadece ders çıkartırım ve yoluma devam ederim. 5. Açık fikirlilerdir. Aynen öyle. Ne demek açık fikirli? <laughs> Aynen öyle bu arada. Birileri gelip bir şeyler söylediği zaman dinlerler. Dinlenecek bir şey varsa. Ama hemen etkilenip de gaza gelmezler. Dinlemeyi bilirler, filtrelemeyi bilirler. Birisi ona gelip de kötü nefretli bir şey satmaya çalıştı Almaz. Söylediklerinde doğruluk payı var mı? Bir dinler. Bütün olay bu. Aptal insanlar şunu yapar. Ha evet. Ha ha. O ne diyorsa onu yapayım. Bu da kırılmasın, bunu da yapayım. Şu, a bu doğru söylüyor. Ben... Çok tanıdık geldi, çok tanıdık geldi. Hiç <laughs> ben bunu yapma. Altı, negatif vakitleri yoktur. Dedikodu, başkasını satma, bilmem ne. Böyle şeylere yoktur. Ama şunu yaparlar. Kötü durum senaryosu denilen bir olay vardır. Canlandırma yaparlar. Peki İlk olay olduktan sonra değil, olmadan önce ihtimalleri düşünürler. Ha, bu bunu yaparsam. Şu kötüye gidebilir. Kötüye giderse ne yapacağım? Şunu yaparım. Eğer bu da kötüye giderse hep B, C, D planları doğru, vardır. Doğru, doğru. Bunlar bir böyle şey ya yani böyleyiz bu, yani şey mesela. En hiçbir... en kötü ihtimal düşünerek Evet. Başlarım ben de her şeye. zaman en kötülerden başlarım, sonra iyiye çekerim. Bu bence birçok kişinin ee, uyguladığı bir yöntemdir yani. Yatay değil bu bizim ekipte de var hep mesela. Evet ama apta insanlar yatay plan yaparlar. Gider ondan borç isterim, o vermezse öbüründen isterim, o vermezse bakın doğru. İkinci plan şöyle yapılır. Gider borç isterim vermezse kredi çekerim vermezse şunu satarım. Uf, net bir, birkaç arkadaşım bu ya geri zekalıyım Hep bir adım öteye gidiyorsunuz. Eğer böyle plan yapabiliyorsan siz zekisinizdir. Çünkü satranç oynar gibi düşünün. Şah çekeceğim. E ee kaçarsa bir daha şah çekerim. Ve hiç onu <laughs> destekleyen önceden hiç... Bir, bir şey diyeceğim. <laughs> Çocuklar kulüplerde hep böyle yapıyordu abi. Mesela bunu niye yaptın diyorduk. Öğretmenlik yapıyorsun ya işte belli bir sene ee. geldikten sonra. Şar çekmek için diyordu. E niye şar çekeceksin? Kaçarsa diyorduk. Bir daha şar çekelim diyordu aklıma geldi. <laughs> Hiçbir şey yapmadıysanız sürekli aynı hamleyi tekrardan iş pata gidiyor. Bandıldan bildirim ya şey ben bakayım yapıştır i̇nat ayrı. değil kararlıdırlar. <laughs> Aptalca inat etmezler. Sizi dinlememezlik etmezler. Trip atmazlar. Bakın bunların hepsi aynı maddenin içerisinde. Dahi zeki bir insan trip atmaz. Sadece salaklar trip atar. Ya. <laughs> <Çok> doğru. <laughs> Aşırı doğru bu. Ya Çok ne doğru. Yapıyorsun? Çocuk musun? Ahmak mısın? Nedir bu? Çocuk musun amına koyayım? Çocuk musun amına <laughs> koyayım? Ah. İletişime kapanmak nedir? O vakit kaybıdır. Bugün seninle konuşasım yok. E tamam yarın geleyim. Yarın da kalbim, e, kalbine kazık sokayım. Yani ne yapayım ben senin kalbini? Mantıklı insan iletişimi çözebiliyorsa çözer. Çözemiyorsa direkt yoluna devam eder. Zeki insanlar vakit kaybetmezler insanların bataklığına saplanır. 8. Abi biraz dolu gibi ha abi sanki bunu birkaç kişi hitap çekmiş gibi Evet, birilerine Biz, gönderme, gönderme, yani. gönderme yapıyor gibi ya. İzolasyon için ellerinde olan bütün malzemeyi kullanırlar. Genelde müzik kullanırlar, sözsüz müzik, klasik müzik de olabilir. İstediğiniz kültür, soundtrack, film müziği de olabilir. İzolasyonu, çevreden yalıtımı çok güzel sağlarlar. Ses duvarı da çok akıllıca bir şeydir. 9. Yani başarılı insanlar da maalesef bunu görebiliyoruz. Endişelidirler. Biraz panik atak olmasa bile bir endişe görürsünüz. Bütün ihtimalleri hesaba kattıkları için başarı için o düğmeye basarken ufak bir endişeleri vardır. O gerginlikte onları maruz görmek lazım. Ha, bu da oldu tamam mı? Kendi kendine endişelenir. Sizden bir şey istemez zaten. 10. Yalnızlığı severler. Bunda hiç ya tek başına sürünüyor oralarda. Değil adam öyle yani o kadın öyle rahat kalıyor. Diyor ki ya bir kendimle bir toplantı yapayım. Ama onun takım kime hitap etti belli sanki. Da Bilgi alıp vermek için, çalmak için değil. Bilgi alıp vermek için bir araya gelirler. 11. En az bir bağımlılık ya da koleksiyonları vardır. Saygı duymak lazım. Bu kötü bir bağımlılık değildir umarım. Ama saçma sapan şeylerin koleksiyonu da yapabilir. Bir bağımlılığı da olabilir. Yani maalesef o bağımlı nereden duymak. çıkarmış mesela ya Bilmiyorum. Yoksa da zorlamayın. Çok zekisiniz diye. Ve 12. Son çok kitap okumazlar çok kitap araştırırım. <laughs> tamam. Arkadaşlar abi bütün bu abi kendini aklamak şey için bütün şu Abi an... sen kendini mi aklıyorsun. Videodaki <laughs> <laughs> ya abi ya soruyorum. Tam dinleyebilir miyiz abi? Dur bunu? dinleyeceğim. Zeki insanların kütüphaneleri okudukları kitaplar için değildir sadece. İhtiyaçları olduğunda başvurmak için de vardır. Öyle bir sürü kitabı so alıp da başından sonuna kadar okuyup bir kenara atıp yarın neredesin bir daha görmeyeceğim diye kütüphane yapmak Kitapların ön sözü bilmem ne şurası burası değil ihtiyacı olan yerlerini okuyup özet çıkartıp daha sonra o kitabın kaçıncı sayfasında neyi bulacağını bilirler. Abi video özellikle mi seçtin? Yok ya yayına girmeden önce kitabla, denk geldim. Çorba ya. gibi gidip kitap almazlar. Hele ki bakmadığı kitabı hayatta almaz. Zeki insanlar başkalarından fikir alacaksa ilk önce o fikrin kalitesine bakar. Evet gördüğünüz gibi 12 alışkanlıkta zeki ve IQ'su süper insanların nasıl bu hale geldiğini gördük. Yazım. Şimdi yorumlara bakmak istiyorum. Yumuş ve bunların hiçbir benim eski sevgilimde yok falan sinirlenmiş. <laughs> Başından beri onu yapıyorum. <laughs> ben kendi kendi konuşma yüzden kendimi şizofren sanırdım. Kendi şizofren sananlara müjde. Baksana <laughs> e... abi adam belki şizofren bu adam yüzünden şu anda Kendini zeki sanmaya başladı. <laughs> Anamdan bir ara merak edip sormuştum ona. Ben kendi kendime konuşurum. Sofren miyim diye. Annem de sen onunla konuşuyorsan sorun yok. O seninle konuşuyorsa sorun var demişti. <laughs> bu arada bu mantıklıymış. Yorumlarda zeki dolmuş hayret. Mesela ben zeki olmadığımı ilendirerek yorumlarda bir ilke atmak istiyorum. Saygılar. Bu da şeye bağlanıyor. En zeki ya insan. Sen de marjinalsin kardeşim. En zeki <laughs> insan kendini zeki görmeyendir falan kafaları. Oh.